Approach further.
I hope we are not going down there.
Circle.
123 bin metrekare.
This circle, which is the whole of the underground city, which we can see from the top, is 123,000 square meter landscape, or maybe for survive. For example, the kitchens, the toilets, the living rooms, or the dining rooms of a house, like what we have in our house.
Told you, yes, as I told you earlier, the people use these spaces. We unearthed these underground city by
Dünyanın farklı bölgelerinin ülkelerine ait büyükelçiler sık sık Kayaşehir'i ziyaret ediyorlar. Biz onlarla diyalog kurduk. 22 ayın 22'sinde inşallah 30'a yakın bir büyükelçiyle burada yine bir organizasyon yapacağız. Bugün de Avrupa Birliği Komisyonu'nun istişare komisyonu burada. 2 gündür şehrimizdeler. Şehrimizde Nevşehir ilk defa İstanbul'un haricinde program yapılan bir il oldu. Dün akşam yemekte de onlarla beraberdik. Şu anda da görüntülerini almışsınızdır. İçeride bizim tarihi alanlarımızı ziyaret ediyorlar. Kim buradakiler? Bizim Türkiye'deki var olan sivil toplum örgütlerinin Avrupa Komisyonu'ndaki karşılıkları. Gerçekten biraz önce beraberdik, eşlik ettim onlara. Hayranlık duydular ve biz doğru bir yolda olduğumuzu bir defa daha gördük. Onlarla birlikte artık buraya yatırımcı çekme noktasında ciddi adımlar atmış bulunuyoruz. Onlar da ilave olacak. Bu şehrin kaderini Kayaşehir'le değiştireceğiz. Hep birlikte buna şahitlik edeceğimizi de söyleyebilirim.